Arkadaşlar merhaba, Bilgehan Okutan, matematik öğretmeni. Şimdi bugün ters ve bileşkenin zaten konu anlatımını yapmıştım soru üzerinden. Ee, bugün ise soru çözümü yapacağız burayla alakalı. Yine direkt başlayalım. İlk sorumuza baktığım zaman f of x yani bileşkeyi aldığım zaman bana birim fonksiyonu vermiş. O zaman şöyle olmalı. Bu durumun olabileceği yer şu f'in tersi olmalıdır. Yani f ile f'in tersi birbirine eşittir. F ile f'in tersi birbirine eşitse bu pozisyonda bu eşitliğin sağlanabilmesi için konu özetinde de söylemiştim. Bu parçayla bu parça hem yer hem işaret değiştiğinden dolayı biri diğerinin eksilisidir. Yani şunu eksiyle çarptığında buna eşit olmalıdır. At karşıya altı eşittir dört m'den m eşittir üç, altı bölü dörtten üç bölü iki geldi. Bir sonraki sorumuz f'in tersinde dört x eksi iki eşittir iki x eksi altı verilmiş. F'in tersi bileşke, G'nin tersi böyle bir ifade var. Bakalım şimdi ne yapabileceğim. Şimdi ben şöyle yapayım. Önce bunda bunun bir yerini değiştireyim. F'e geçeyim. Yani şöyle f'in tersinde g'nin tersinde x eşittir dört x ya bununla bunun yerini değiştiriyorum. F'e geçmiş oluyorum böylelikle. F dört x eşittir g'nin tersinde x geldi. Şöyle. G'nin tersini buldum. Şimdi f dört x'i buldum. Bir de bunda bunun yerini değiştirelim bakalım. Ne? Yine f'e geçiyorum. F iki x eksi altı f iki x eksi altı eşittir dört x eksi iki oldu. Burada f dört x var. Bakınız. Burada f iki x eksi altı var. Bir şeyler yakalamaya çalışacağım şimdi. Ortak bir şeyler. dört x'i yakalamaya çalışalım mesela burada. X yerine iki x artı iki x koymalıyım ki dört x olsun. Eksi altıdan kurtarmak için iki ile çarpacağım ya, artı üç yazıyorum bakın. Çarp dört x artı altı eksi altı gitti. F dört x oldu. O zaman şöyle bunu buraya alalım. F dört x'i buldum ben. X yerine iki x artı üç yazarak. Burada da x yerine iki x artı üçü çakıyorum. sekiz x artı on iki artı on oldu. sekiz x artı on. Bunun yerine yazdım şimdi. sekiz x artı on eşittir g'nin tersinde x. Bana g üçü sormuş. Tersin buysa tersin tersi kendisi. Bunun tersini alalım. Gx'i bulalım. X eksi on bölü sekiz. Kaçı yerine koy diyor? üç. üç yerine koy. Cevap eksi yedi bölü sekiz olarak alınmış olacaktır. Böylelikle G üç bulunmuş oldu.
Bir diğer sorumuzda ise tersinde iki x'i sormuş. Tersini bulacağız yani. Tersini bulmak için bakın burada aslında bir küp açılımı gizlenmiş. Küp açılımını yakalayalım. Fx eşittir x küp artı katsayılarımın üç olduğunu biliyorum. Sonra x kare altıyı yakalayabilmek için iki. Artı üç çarpı x, x'in kuvveti azalmış. Demek ki ikinin karesi var burada. En sonunda da ikinin küpü olmalı sekiz. yirmi altıyı yakalayabilmek için on sekiz de yanına ben koydum. Y eşittir x artı ikinin küpü oluştu gördüğünüz gibi. Artı on sekiz. Tersini alacağız. Tersini almak demek x'i yalnız bırakmak demek. Y eksi on sekiz x artı ikinin küpü, küp kökü al. Küp kök y eksi on sekiz x artı iki geldi. ikiyi karşıya gönder. Eksi iki artı küp kök y eksi on sekiz x geldi. Eksi iki artı küp kök x eksi on sekiz f'in tersinde x olarak alındı. F'in tersinde iki x sorulduğu için x yerine iki x yazıp soruyu bitirelim diye cevap geldi. Bir diğer sorumuzda da h'ın tersi f demiş. E, G'ler var. G'lerden kurtulmam gerekiyor. G'lerden kurtulmanın en güzel yolu G ile G'nin tersini yan yana getirmektir. O yüzden ben şunun tersini alacağım. Her iki tarafın tersini aldığınız zaman arkadaşlar bu ne olur? H'ın tersi bileşke G'nin tersi olur. Çok önemli. Yer değişikliği yapıldı. X eksi dördün tersi x artı dörttür. Eşitliğin her iki tarafına dikkat, G ile G'nin tersini yan yana gelebilmesi için soldan ilave yapıyorum. H'ın tersi bileşke G'nin tersi bileşke G bileşke F şöyle oldu. Eşittir. H'ın tersi bileşke G'nin tersi bileşke iki x artı dört. Bakın sol taraftan ekledim. Bunlar artık birbirini götürecek. Ne kaldı? H'ın tersi bileşke F kaldı ki tam istediğim ifade. Şu parçaya dikkat edelim. Bunu ben H'ın tersi bileşke G'nin tersinin x artı dört olduğunu söyledim. Şuraya x artı dört yazalım. Bileşkenin özelliği sağ taraftakini solda yerine yazıyordun. X yerine iki x artı dördü yazdım. Bir dört de burada var. H'ın tersi bileşke F'de x <clears throat> iki x artı sekiz geldi. üçü yerine koyup soruyu bitirelim. altı, on dört.
Bir sonraki sorumuz diyor ki fonksiyonun ters fonksiyonu olduğuna göre fonksiyonun ters fonksiyon olabilmesi için birebir örten olması lazım. Yani birebir örtenliği sağlayacak şey bu fonksiyonun ya a'sının b'ye gitmesi, ikinin eksi üçe gitmesidir ki azalanlıktır bu. Azalan bir fonksiyon, doğrusal fonksiyon azalırken de birebir olabilir. Örten olabilir. Artarken de şu artan fonksiyon iki x eksi üç. E nereden anladık? Eğimi pozitif olduğu için anladım aslında. Ya da çizersin görürsün yani. Şimdi burada a'yı yerine koyduğumuz zaman eksi üç çıkmalı. X yerine şurası tanım kümesi, a'yı yerine koy. iki a eksi üç e, eksi üç olmalı. Dolayısıyla a sıfır geldi. ikiyi yerine koyduğumuzda b olmalı. ikiyi yerine koy. iki çarpı iki eksi üç eşittir b olmalı. B de bir geldi. Demek ki burası sıfırdan iki aralığı, sıfır iki aralığı. Bu da eksi üç bir aralığı olmalıymış arkadaşlar. A artı B'nin toplamı da bir geldi. Burada fonksiyonu tekrar diyorum. X'e sıfır verdim. Y'se eksi üç, Y'ye sıfır verdim. üç bölü iki artan. Bu aralıkta bir değer almış. sıfır iki arasında git diyor. sıfır iki arası fonksiyonun sıfır ile iki arasında olduğu yer burası. Görüntülerimiz de şurada değişiyor. Tanımlarımız burada değişti. Görüntülerimiz şu arada değişiyor ve birebir örtenlik orada korundu. Diğer soru çok şık bir soru bence de bu. Burada e, bağıntı yakalamam gerekiyor sonuçta. O bağıntıyı şöyle yakalayacağım arkadaşlar ben. Bu fonksiyonun tersini aldığımda alalım. X'i yalnız bırakalım yani. Bakalım ne geliyor bir görelim. Her iki tarafın küpünü aldım. bir eksi x küp oldu. Yer değiştirelim. X küp eşittir bir eksi y küp oldu. Küp köke alalım ya da her iki tarafın bir bölü üçüncü kuvvetini alalım. Şurada bir bölü üç olduğu için aynısı olduğunu görün diye her iki tarafın bir bölü üçüncü kuvvetini aldım. F'in tersi ne oldu o zaman? bir eksi x küp üzeri bir bölü üç. Bakın aynısı. Özel bir fonksiyon seçmiş soru yazan arkadaş. Bravo yani. Çok güzel bir soru yazmış bu arada. Görmesi zor bir olay bu. Ee, fonksiyonun tersi kendisine eşit geldi. O zaman F'in F ile F'in tersi gibi oluyor. Yani şununla şu gidiyor. F ile F'in tersi gibi oluyor. Bununla bu gidiyor. E kırk sekiz tane olduğu için hepsi birbirini götürecek. Bu gibi durumlarda şuradaki sayı kalıyordu. Birim fonksiyon tarzı iki oldu cevabımız. Çok şık bir soruydu. Bir sonraki sorumuz fx eşittir x kare fonksiyonu verilsin. Buna göre f bileşke f bileşke falan filan n tane devam ediyormuş. X üzeri altmış dört olacak. Şimdi eğer ya bu, bu tarz sorularda küçültmek iyidir, tamam mı? Ne olduğunu anlamak için. Küçültmeden kastım ikili olsa ne olur? F bileşke f de x olsaydı x karenin karesi olacaktı.
X üzeri dört. Bir tane daha olsaydı f bileşke f bileşke f'te x olsaydı. Şurası x üzeri dört, bir x kare daha geldi. X kare üzeri dört, x üzeri sekiz oldu. Bakın iki tane olunca ikinin karesi oldu kuvvet. üç tane olunca ikinin küpü oldu kuvvet. N tane olunca x üzeri iki üzeri n olacaktır. O da x üzeri altmış dört. iki üzeri n altmış dört olabilmesi için n eşittir altıdır. N altı ise bana f yedi soruluyor. Ee, f yedi döndüm fonksiyonuma yedinin karesinden kırk dokuz diye geldi cevabımız. Ve bir diğer sorumuz. Bu soruda da şöyle yapacağım. F bileşke G kalıbı var. Altta da F bileşke G kalıbına gitmek istiyorum. Soldan F'i ilave yaparsak burada X oluşur. Soldan F'i ilave yaparsak F bileşke G oluştu. Bana F bileşke G'de iki x eksi üç verilmiş burada. X yerine iki x eksi üç yazacağım. O zaman iki x eksi üç eşittir F bileşke G'de iki x eksi üç oldu. Şurayı çizdim. Oraya iki x eksi üçü yapıştırdım. Gx artı üç x geldi. E, Gx'i bulma imkanım var. Karşıya gönderiyorum. üç x'i eksi üç x diye eksi x eksi üç eşittir gx oldu. Bana g'nin tersinde x artı bir sorulmuş. G'nin tersine gitmem gerekiyor. X'i yalnız bırakalım burada. Y e, eksi y eksi üç eşittir x. Demek ki g'nin tersi kendisine eşit oldu. Eksi x eksi üç yani. G'nin tersinde x artı bir, x yerine x artı bir koy. G'nin tersinde x artı bir, x yerine x artı bir koy. Eksi x artı bir, eksi üç. Eksi x, eksi dört geldi cevabımız. Alt tarafı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Orada bir daralma oldu. Bir sonraki sorumuz birebir örten fonksiyonlardır. Fx ve gx fonksiyonları y eşittir x doğrusuna göre simetrik. Şimdi bunu ben konu özeti yaparken unutmuşum aslında. Soru üzerinden söylemek istedim. Yanına da not yazdım. Bizim bulduğumuz f ve f'in tersi fonksiyonları her zaman y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Her zaman. O zaman y eşittir x doğrusuna göre simetriksek f ile f'in tersi. O zaman ben bunun tersini aldığım zaman gx vermesi gerekiyor. Bunun tersi nedir? Fx'in tersi beş x eksi iki bölü üç.
üçtür bakın. E, G x'i bulalım hemen. G x'e eşit olacak ya. G x'te x yerine x eksi bir yazalım. A çarpı x eksi bir artı üç bölü üç. A x eksi a artı üç bölü üç. Bakın üçler aynı. beşlerin de aynı olması gerekiyor. Demek ki a beş. Direkt göründü. Tekrar ediyoruz. F ve f'in tersi fonksiyonları y eşittir x doğrusuna göre simetriktirler her zaman. Evet, biraz daha yeni nesile uygun bir soru. Uzun görünüyor. Ve gerçekten iyi bir soru. Şurada anlatılan şeyi bir düşünün şöyle bir. x bir büyüktür x iki iken f x bir büyüktür f x iki oluyorsa bu neyin tanımıydı? Artan fonksiyonun tanımıydı arkadaşlar. E, artan bir fonksiyonsa f'in içerisinde f, f'in içerisinde f on yedi büyüktür f dokuz demiş. Bakın şu f'ler aynı. O zaman f on yedi büyük dokuz. Bir tane buldum. F on yedi büyüktür dokuz. Dursun cepte. Buna bakalım. Aynı şey aslında. Burada yaptığımı yapıyorum. Şu f'leri görmeyin. F yirmi bir küçüktür on dört. F yirmi bir küçüktür on dört oldu. O zaman şöyle bir bağıntı oldu aralarında. F on yedi F on yedi büyüktür dokuz. F yirmi bir küçüktür on dört oldu. Ee, o zaman F on dokuz bunların arasında bir şey olacak. F on yedi dokuzdan büyük olduğuna göre F on dokuz da dokuzdan büyük olacak. Mesela bu dokuz nokta bir olursa bu on olabilir. O zaman dokuz ile on dört arasındaki sayıları alacağım. Mesela bu on üç nokta dokuz ise bu on üç olabilir. Yani e, on, on bir, on iki, on üçe kadar olan sayı değerlerini alabilir F on dokuz. Burada F on yedi, şurayı tekrar etmek istiyorum. F on yedi tam sayı olacağını bilmiyorum. O yüzden dokuzdan büyük olacağına göre dokuz nokta bir gibi bir şey olursa bunun tam sayısını istediği için bu on olabilir. Yani bu on, bu on bir değil. Oraya dikkat ediniz. O da önemli bir nokta. Bakın bileşkeyi mutlak değerle birleştirmiş. Çok hoş bir soru olmuş. Ee, böyle bir soru üniversite sınavında da çıktı. Bileşkeyi mutlak değerle birleştirmiş. E, gofx nasıl bulunuyordu? Fx'i gelip burada yerine koyuyorsun. Mutlak, mutlak değer iki x eksi beş artı iki şöyle eşittir x olacakmış. Bu mutlak değeri çözerken içteki parçayı bir x'e bir de eksi x'e eşitleyelim. iki x eksi beş artı ikiyi bir x'e, iki x eksi beş artı ikiyi bir de eksi x'e eşitleyelim. iki x eksi beş eşittir x eksi iki. iki x eksi beş eşittir eksi x eksi iki geldi.
Çözüme devam ediyorum. iki x eksi beş eşittir x eksi iki, iki x eksi beş eşittir eksi x artı iki. Bir artılı bir eksili şunlar gitti. X üç. Bu arada şunu yapıyorum. Hop üç yerine koyuyorum, sağlıyor. Şu üç x eşittir yedi, x eşittir yedi bölü üç. Bu da tamam. Muhtemelen sağlayacak. Çünkü ikiden büyük ya, negatif olmuyor. iki x eksi beş eşittir eksi x eksi iki, iki x eksi beş eşittir x artı iki. üç x eşittir üçten x bir. Tabii ki olamaz. Çünkü x yerine bir koyduğumuz anda şurası negatif oluyor. Bakın mutlak değer negatife eşit oluyor. Yani bulduğum kök sağlamadı diyorum. X eşittir yedi gibi bir şey buldum. yediyi yerine koyduğumuzda şurası eksi dokuz oluyor. Yine sağlamadı arkadaşlar. Demek ki üç artı yedi bölü üç cevap olacaktır. Başka bir soru. Yine çok güzel bir soru. Şimdi burada da e, baktığımız zaman soruya e, x artı üç f bileşke gx artı iki eksi x. Ya bunu ben polinoma da çok benzetiyorum. Polinomla fonksiyonun ortak yanları gibi. E, x yerine ne yazacağımı kendim söyleyeceğim. X yerine tabii ki eksi üçü kullanacağım burayı sıfırlayabilmek için. X yerine eksi üç yazdığımda burası beş geliyor. Şurası sıfırlandı. F eksi üç. X yerine eksi üç yazdığımızda dokuz eksi üç. beş tane f eksi üç eşittir altı. F eksi üçü buldum, altı bölü beş. İşime yarar mı bilmiyorum şu anda açıkçası ama buldum böyle bir şey. Bir şey daha bulacağım. X yerine iki koyup iki koy, beş tane f bileşke g'de iki oldu. iki koy, dört altı geldi. F bileşke g'de iki eşittir yine altı bölü beş. E şöyle bir durum oldu. F eksi üç altı bölü beş, F bileşke G'de iki aynı sonucu buldum. Demek ki şu G iki F eksi üçe eşitmiş. Pardon, eksi üçe eşitmiş ki burası F eksi üç olsun. G iki, bakın güzel bir şey bulduk. Eksi üçe eşit. Sonra bunların yerini değiştirdiğim anda sonuca ulaşacağım. G'nin tersinde eksi üç eşittir iki. Videonun son sorusu bileşkenin birebir örtenliğine dahil. Şimdi burada parabolik iki tane fonksiyon verilmiş. Fx ve gx fonksiyonları. E, diyor ki F, gx'i f'te yerine koyduğun zaman birebir çıkar mı? Şimdi f fonksiyonunun mesela atıyorum burada sonucu dört buldum. Tamam mı? E benim burada dört bulduysam sonucumu e, buraya gidip dördü yerine yazacağım. dördü yerine koyduğun zaman bakın birebir örtenliği yok zaten bunun. Birebirliği yok. O zaman birebir olamaz. Aynı şey G için de söz konusu. Bunun birebirliği yok. Buradan gelen tanım elemanları buraya koyduğunuz zaman burada birebirlik durumu olmadığı için G bileşke F de birebir olmuyor. Dikkatli bir yorum lazım burada. Ona dikkat edin. Yani aslında şöyle olması lazım. Tanım aralıkları aynı olanların birebir olanları her ikisi de birebir olursa olabilir. O da olabilir diyorum. Her zaman da olmayabilir. Tanım aralığına bağlı. Örtendir diyor. Hayır. Niye? Çünkü burada bulmuş olduğum bir değer burada şu, şuralara düşerse arkadaşlar. Mesela atıyorum burada e, eksi iki buçuk var. Eksi iki buçuğa geldiğinde mesela şöyle olsa burada bakın muhatapı yok. Yani bir içine olmuş oluyor aslında burada. E, o zaman örten olamadı. İçine olabilir dedim. Aynı şeyi buradan buraya düşünürsem içine diyebileceğim. Yalnız dört olacaktır. E, dikkatli düşünün burayı. Anlamaya çalışın, yorumlamaya çalışın. G'de bulduğum elemanları F'te değerlendirdim bunun için. E, birebir olmadığından dolayı bu da birebir olamaz anlamında. Evet, hoşça kalın arkadaşlar.